Selamünaleyküm. Hadi bugün kızılcık tarhanası çorbamızı yapalım. Geç bile kaldık. Tarhanasını birlikte yapmıştık. Tarhana videomuzda var. Bugün az bir çorba yapacağız. 1 litrelik. 1 litrelik suyumu hazırladım. Önce undan dolabımda sakladığım, onun da yöntemini hala göstereceğim inşallah. Sarımsağımızı aldım. O kenarda eriye koysun. Bir küçük baş soğan doğradık. Biz bugün mor soğan doğradık ama fark etmez. Fark etmez. Hangisi varsa. Hatta sarımsağı daha çok seviyorsanız şimdi yapacağımız işlemi hiç yapmadan da ilerlersiniz. Şimdi soğanımızı pişirecek kadar az bir yağ, sıvı yağ. Çünkü üstüne tereyağı koyacağız en son. Soğanımız biraz yumuşadığında iyice pembeleşmesini beklemiyorum ben. Kapatacağım. Biraz soğuyunca da suyunu koyarım. Coslamasın, etrafa dağılmasın diye. Suyunu koyarken devam edelim. Hadi devam edelim. Şifa çorbamızı, kızılcık tarhanası çorbamızı yapma. Soğanımızı tam kızartmıyoruz. İyice kavurmuyoruz. Pişti o biraz. Şimdi isteğe göre toz biber, acı ya da tatlı. İsteğe bağlı. Biberi koymak da, acı ya da tatlı olması da. Ben bu noktada koyuyoruz. Eğer biz soğanını sevmiyorsak hiç bu işlemleri yapmayacağız. Hiç bunları yapmadan sadece suyumuzu koyup 1 litrelik çorba yapıyoruz bugün. Onu birazını samsamımızı eriteceğimiz suyu da aldım ondan. Sadece suyumuzu koyuyoruz. Eğer soğan kullanmak istemiyorsak, bizim gibi sarımsaklı daha çok seviyorsanız hiç bu işlemi yapmadan da şimdi devam edebiliriz burada. 1 litrelik çorbamıza 2 kaşık. Çorbamızı çok koyu seviyorsak biraz daha artırabiliriz.
Ama 2 tepeleme kaşık ya da tepeleme değilse 2,5 kaşık bizim için yeterli oluyor. Şimdi ben bu videoları çekiyorum. Size ulaşmasında da gelinimin emeği var. O teknik işlerle ilgileniyor, YouTube'a koyuyor. Kızım da böyle bir tutacak aldı, kamera tutacağı bana. Onların sayesinde, onların yardımıyla bu görüntüler size geliyor. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben çorbamızı kaynatayım. Devam ederiz. Devam edelim. 5 dakikadır kaynadı çorbamız. Bu kadarı yeterli olur. Ama sarımsağımız hiç ziyan olmasın. Biz sarımsağı sevenlerdeniz. Eğer siz de sarımsağı seviyorsanız baştan yaptığımız işlemleri hiç yapmadan, soğan koymadan hemen ne kadar yapacaksanız 1 litreye 2 kaşık tarhana yetiyor. Suyumuzu koyup devam edeceğiz. Şimdi de 5 dakikadır kaynadı, pişti sayılır. Kısık ateşe alam onu. Orada yavaş biraz yağını hazır edesiye daha kaynasın. Biz de üstünün tereyağını kızartalım. Her zaman az da olsa, azıcık da olsa bir sıvı yağ koyun tereyağların yanına. Her zaman her şeyde. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koydum şimdi. Bir de nar ekşimiz. Nar ekşisi önemli. Kızılcığımız çok ekşidir. Çünkü onlar tatlı oluyor, içi beyaz oluyor, içi siyah, kırmızı oluyor. Çeşit çeşit kızılcıklar var. Tadı, lezzeti değişik. İhtiyaç olmayabilir. Ama ben koymayı tercih ediyorum az da olsa. Ve bütün çorbalara koymak da istiyorum. Koymuyorum hepsini ama koymak da istiyorum. Girdiği yere lezzet katıyor çünkü.
Nar ekşisi girdiği yere lezzet katıyor. En azından sofraya koyabiliriz nar ekşimizi. İsteyen koyar. Tam bu noktada çorbamıza eğer blenderdan çekeceksek yağımızı koymadan önce blenderdan çekeriz. Bu çok değerli, şifalı kızılcık tarhanası çorbamızı da böylelikle yapmış oluruz. Şimdi yağımız soğuyunca karabiber, kırmızı biber, hatta istersek pul biber koyup çorbamıza koyarız. Hele baştan soğan yapmadıysak. Evet, yağımız biraz soğusun, coslamasın diye çorbamızı da önümüze alalım. Altını kısam. Yağımızı koyarken devam edelim. Devam edelim. Ben de çorbamızı blenderdan geçirdim. Tuz koymamıştık samsanı koyana kadar. Tuz ihtiyacı var çorbamızın hala. Tuz da koydum biraz. Çünkü sarımsağımız bizim çok tuzlu oluyor. Bayağı tuzlu oluyor. Saklama biçimimiz tuzlu. Şimdi kızarttığımız tereyağına ben biraz acı tercih etmedim. Tatlı toz kırmızı biber koydum. Az da. Çünkü neden acı tercih etmiyorum? Bol sarımsaklı. Bol sarımsaklı olduğu için acıyı tercih etmedim. Biraz da karabiber koydum. Karabiberi soframızda da tabaklarımıza koyabiliriz. Baharatlarımız yağımızla karıştı. Çorbamızın altını kapattık. Ve karıştırdık. Servise hazır. Bunu unutmayalım.
Nar ekşisi önemli. Benim için önemli. Bu sene bizim kızılcığımız fazla ekşi değildi. O yüzden nar ekşisi tam ayarlıyor. Dediğim gibi elimden gelse, yani geliyor da koymuyor yine de hepsine. Bütün çorbalara, yemeklere koyacağım. Lezzet katıyor. Servis zamanı. Ya şimdi yapalım hemen servisimizi de. Bölmeyen videomuzu. Videomuzu bölmeden hemen servis edelim. Bismillah. Yapanlara kolay gelsin. Yiyenlere şifa olsun. Zaten bir adı da şifa çorbası yemeğimizin. Her zaman biraz karabiber. En azından ben koyun. Afiyet olsun.